Arkadaşlar merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar bir Mart haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Yengeç Burcu'yla devam ediyorum. Ay burcu, Güneş burcu, yükselen burcu Yengeç olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda da benden bireysel tarot danışmanlığı, yıldızname, ebced hesabı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı almak isterseniz de beş yüz elli üç sıfır altmış yedi yirmi yedi altmış iki numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz. Bakalım bu yeni ay, yeni hafta sizlere neler getirecek sevgili Yengeç Burcu arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar sizler bu hafta bir kararsızlık yaşayacaksınız ki bu kararsızlığınız duygusal durumla ilgili olacak. İkilemleriniz var. Çünkü böyle birçoğunuzda aile ile sevdiğiniz insanın, aklınızdaki kişinin ya da eşinizin arasında kaldığınızı hissediyorsunuz. Ve bu hafta gündem bazılarınız için bu şekilde olacak. İki kişi arasında kaldım, iki kişi, iki durum arasında kaldım, karar veremiyorum, ne yapacağımı bilemiyorum ama aşk, evlilik, ciddiyet, emek, işte ben bunlardan tarafım dediğiniz bir gündem olacak. Eğer ki ailesiyle hayatındaki insanın, gönlündeki insanın arasında yok bende böyle bir durum yok Serap diyenler için de şunu söyleyeceğim ki arkadaşlar. Yine ikilem yaşayacaksınız ama ağırlık aşk tarafından olacak. Bir küskünlük varsa bu hafta barışma var. Bir direnme varsa bu hafta pes etme var. Adaletli bir şekilde uzun zamandır emek verilen bir ilişkinin, bir duygu durumunun finali var bu hafta. Yani aşka dair bir güzellik, bir teklif, bir araya gelme ama ciddi bir şekilde, ama evlilik olacak bir şekilde bu durum sevgili arkadaşlar. Askıda kalmış, teklifte geç kalınmış, ertelenmiş e, sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım bu hafta adaletin yerini bulduğu bir noktada olacaksınız. E, gayet dengeli, gayet net bir şekilde evliliğe adım atmak, nişanlanmaya adım atmak, ilişkide bir adım kazanmak, daha çok sevdiğinizi, daha çok sevildiğinizi ve aşk duygusunu iliklerinize kadar hissedeceğiniz bir hafta sizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. Aynı zamanda da bazılarınızın adalet kapısıyla avukat, imza bu gibi durumlarla ilgili gündemleriniz de olabilir. Sizlere uyan şekilde alın sevgili arkadaşlar. Eğer ki adalet kapısıyla ilgili işlemleriniz var ise bilin ki bu da başarılı bir şekilde sizin istediğiniz bir şekilde sonuçlanacak diyebilirim sizlere. Peki siz bu durumda iken güzellikler içerisinde aklınızdaki kişinin gündeminde neler varmış olacakmış? Bir tabii ki bir de bunu görelim.
Arkadaşlar aklınızdaki kişi aslında uzunca bir dönem bugünü yaşamak ve yaşatmak adına sabretmiş, beklemiş, e, direnmiş diyebilirim. E, ama burada şöyle bir durum var sevgili arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin dönem dönem sizleri bazı konularda direne, direndiğiniz konularda e, aklınızdaki kişinin denediğini söyleyebilirim. Yani mesela sosyal medyadan olabilir, bazı böyle çapraz sorularla olabilir. Bir şekilde bir sizi deneme, takip etme, ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz, neyle vakit geçiriyorsunuz, neler yapıyorsunuz. E, bu şekilde de bu hafta bir e, yoğunluk gösterecek diyebilirim ben size. E, ve çünkü aklınızdaki kişinin bunu yapma sebebi de var sevgili arkadaşlar. Ben güçlü bir insanım. Ben güçlü görünmeyi seven bir insanım. Otoriterim. Duygularımı kamufle ediyorum. Ve e, karşı tarafı hep böyle bir ciddiyet yansıtıyorum. Evet, sevgimi de hissediyorum ama olduğu kadar, gerektiği kadar, ben istediğim kadar diyen bir insan var karşınızda. Siz tam böyle bir aşk pıtırcığı halindeyken karşınızdaki insan tam aksine ki çok kontrollü e, bir insan diyebilirim. Ama bir kutlama planlıyor, ama bir sürpriz planlıyor. Sizi sevindirecek, sizi şaşırtacak, gerçekten bir teklif halinde size sunacağı bir güzellik planlıyor. Ama yine kendi planları içinde, yine kendi istediği kadar, kendi sunduğu kadar göreceksiniz diyebilirim sizlere. O da aslında uzun zamandır sabrediyormuş, bir şeyleri bekliyormuş, bir şeyleri takip ediyormuş. Ee, önümü gö- göremiyorum, gördüğüm noktada ben bu teklifi sunacağım demiş ve işte o hafta sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım Allah'ın izniyle bu hafta olarak görünüyor sizler için. Peki bakalım bir de enerjilerde neler varmış. Bir de bunu görelim bakalım. Bir de aklınızdaki kişinin enerjilerine bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlar, sizler evet bekleme sürecinde askıya alınan, ertelenen durumlarda adaletli olması adına, yani ben adalet istiyorum, ben güzellik istiyorum, ben sevgi istiyorum dediğiniz noktada e, kalbinizi bir kafesin içerisine sıkıştırmışsınız. Ve bu hafta enerjinizde romantizm yaşamak var. Kalbinizi kafesten çıkarmak var sevgili arkadaşlar. İstediğimi alırım, istediğimi alacağım, istediğimi elde edeceğim ve ben bu romantizmi yaşayacağım diyeceğiniz bir enerjiye sahip olacaksınız. Ee, ve aynı zamanda takdir görecek, takdir edeceksiniz. Belki kendi sabrınızı, belki kendi sevginizi, yüreğinizdeki o güçlü tuttuğunuz aşkınızı ama bir noktada takdir alıp böyle bir... E, Kendinizi de takdir edeceğiniz bir enerji olacak. Onaylayacaksınız. Tamam bunu yaptım ama iyi ki yapmışım diyeceğiniz bir durumda söz konusu olacak olarak görünüyor sevgili arkadaşlar. Ve aklınızdaki kişinin enerjisine baktığım zaman o bir dinlenme, yenilenme döneminde. Hani kendinden çok emin dedik ya. Hani zaten ben istediğimde baharı yaşayacak bir enerjideyim. Baharı yaşayacak bir kıvamdayım. Ben bunu yaparım, ben bunu yaşarım. Öncelikle bir dinlenmeliyim, yenilenmeliyim. Tam olarak içimdeki ışıkla karşı tarafa kendimi göstermeliyim dediği bir enerjide olacak. Peki bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarım sizlere ne tavsiye edecek? Hadi bir de bunu görelim. Arkadaşlar sizlere şunu söyleyeceğim. Evet, hayatınıza dair bir değişim dönemindesiniz. Ama siz kendinizi, ilişkinizi, karşınızdaki kişiyi çok fazla yargılıyormuşsunuz. Ve ben ne yapmalıyım kısmında e, kartlarım şunu der ki çok fazla yargılama. Gerekli bir şekilde, gerektiği kadar yargılamanı yap. E, değişim dönüşüm içerisindesin. Hayatına dair değişim dönüşüm dönemindesin. Ve e, böyle bir su ferahlığında, böyle bir su derinliğinde akışına bırak, kendi haline bırak. Zaten bu değişim döngüsünü sağlayacak ve sen zaten o istediğin değişimi yaşayıp yakalayacaksın. Bunun için sorgulama, yargılama, gerginlik yaratma, kendi halinde oluruna bırak diye tavsiye gösteriyor kartlar. Peki iş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım sevgili Yengeç Burcu için. Arkadaşlar sizler e, maddi yönde, iş ve meslek yönünde bir e, başarı sağlayacaksınız. Bir tamamlanma, bir başarı yakalayacaksınız ve tatmin olma haftanız diyebilirim ben size maddi yönden. E, ya beklediğiniz bir iş haberi varsa bunu alacaksınız. Beklediğiniz bir atanma varsa bunu yapacaksınız. E, bir üst seviye, bir üst statüye çıkacaksınız ve işinize daha çok bağlanmanız için bu hafta bir sebep olacak. Yani böyle bir hevesle, bir aşkla, bir sevgiyle, sevine sevine, hani böyle yataktan kalkıyorum da aman işte mecburum işe gidiyorum kıvamında değil de benim işim var, ben işime gidiyorum ve bir şeyleri kazanıyorum, tamamlanıyorum, mutlu oluyorum kıvamında bu hafta bir iş gündemi, maddi gündem sizleri bekliyor sevgili arkadaşlar. Ve melek mesajlarımıza bakalım neler anlatacak. Bu hafta e, bitiş melek mesajlarıyla sevgili arkadaşlar, eril dişi değil. Sıra bunda. Melek mesajları ve aşk kartlarımla açılımımı tamamlıyorum. Bir hafta onu, bir hafta onu yapıyoruz biliyorsunuz.
Ayrıca eril dişilde günlük enerjiler çekiyorum. Günlük enerjiler e, sevgili arkadaşlar yansıtıyorum. E, onun için de Mavi Umut Tarot Instagram sayfamı takip edebilirsiniz. Melek rehberlikleri ve eril dişiller için. Ve mavi destem Yengeç Burcu için der ki olay ve kişilere farklı bir açıdan bak. Geçici duraklama, kendin olman çok önemli. Ve melek mesajı der ki yaratıcılık ve bolluk, sen sevgili eyleme geçmeye davet ediliyorsun. Muhteşem şeyler başarmaya ve kim olduğunla ilgili tam doyum hissetmeye hazırsın. Büyük yaratıcılık inandığın projelerin doğumunu gerçekleştirmek veya bir ebeveyn olmak için hazırsın. Tutkunu takip et ki bolluk ve zenginlik senin için tezahür olsun. Ve aşk kartınız bakın ne dermiş? Bakın sevgili arkadaşlar, nişanlanma diyor. İlişkin artık daha güzel bir boyuta geçiyor. Gelecek planları yapma zamanı. Yakında bir teklif bile alabilirsin. Onu sev, onu koru, onu düşün. Bu ilişki yaşanmaya değer. Vallahi seve seve aldım, kabul ettiğim sizlerin adına sevgili arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın, kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.